Konya içinde konut talebi ve satışları şu anda rutin devam ediyor. Yani ne çok yüksek talebimiz var ne de çok düşük talepler var. Ama şöyle söyleyebiliriz, yani geçmiş dönemdeki konut satışlarının hızlılığı bir nebze yavaşladı diyebiliriz. Ama bundan sonra tabii dönemsel itibariyle de bizim dokuzuncu aya kadar satışlarımız normal gider. dokuzuncu aydan sonra yaz dönemine kadar ufak ufak bir gerileme her yıl olduğu gibi bu yılda ufak ufak oluyor. Şimdi konut talebi şöyle, bugüne kadar geçen yıl özellikle geçtiğimiz bir yıl içinde çok absürt yükselişler oldu. Bu yükselişlerden sonra bir durağanlık başladı. Özellikle şu üç aydır konut fiyatlarında, ürünlerde zam gelme bir minimuma geriledi diyebiliriz. Yani ürünlerde çok aşırı o geçmişteki absürt yükselişler artık yok. Ondan dolayı bir durağana indiği için konut satışlarında da çok aşırı düşme de yok, aşırı bir talep de yok. Yani rutin bir şekilde devam ediyor. Kira konusunda kiralar biraz yukarı doğru tırmandı ama şu anda onlar da normal seviyeye geldi. Kiralardaki yükselişlerin önüne geçmek adına bizim gibi müteahhitlerin biraz daha fazla konut yapması gerekiyor. Özellikle Anadolu'daki müteahhitler bir tık fazla çalışması lazım. Buna belediyeler de öncülük yapması lazım. Biliyorsunuz bir deprem yaşandı, Kahramanmaraş depremi. Bundan sonra Anadolu bayağı bir göç aldı depremden dolayı. Daireler artık yeterli gelmemeye başladı göçten dolayı. Konut yapımı bundan sonra hızla devam edecek ve ne kadar fazla konut yapılırsa kira bedelleri o kadar düşer. Fiyatlar da çok yükselmez. Çünkü arz talep meselesi biliyorsunuz. Talep edildiği kadar arz edebiliyorsak fiyatlar rutine biner. Bu süreç tabii belki bir yıl daha sürer. Ondan sonra inşallah istediğimiz seviyelerde olur. Murat Kurum Bakanımızın getirdiği yönetmelikler tamamen depreme yönelik yönetmeliklerdi zaten. Depremden önce de zaten deprem yönetmeliklerine Konya uyuyordu tamamen. Yani mecliste çıkan kararı Konya belediyeleri direkt uygulamaya alıyordu. Bu güzel bir şeydi. O yüzden Konya daha dayanıklı. Yani binasal olarak da deprem olsa da oradaki sıkıntıları Konya ve İç Anadolu bölgesi ve özellikle Konya yaşayacağına ben inanmıyorum. Ama tabii eski yapılar, Nalçacı Caddesi gibi veya eski harterlerdeki olan binalarımız biraz daha beton kalitesi düşük. Biliyorsunuz geçmiş dönemde Büyükşehir Belediyesi binası yıkıldı, yenisi yapılacak diye. Oradan alınan karot ölçülerine göre C yedi çıktı. C yedi çok düşük bir kalite. Şu anda bizim döktüğümüz betonlar en düşük beton C otuz. Ondan dolayı yani oradaki binaların C beş veya C on maksimum beton kalitesi olduğuna inanıyorum. Ondan dolayı biraz tek sıkıntılı bölgeler çok eski binalar olur. Yeni binalarda kesinlikle çevre şehircilik yönetmeliğine uygun ve belediyelerin gösterdiği doğrultuda yapılıyor.
Konya'da çok sıkıntılı yeni bina olduğuna ben inanmıyorum. Yönetmelikler de buna izin vermiyor zaten. Biliyorsunuz yapı denetim turnike sistemiyle dönüyor. Hani bunu seçeyim gibi bir şansınız yok. X bir yapı denetim çıkıyor ve o bütün müteahhitleri denetliyor. Bundan dolayı da yani demirden çalayım, şundan kaçayım, böyle bir durum Konya'da mümkün değil. O yüzden dolayı deprem yönetmeliğine tamamen uygun bir şekilde yapılıyor. Kiralık ev bulma sorunu var. Bundan dolayı yani günlük kiralık daireler artık ailelere verilmesi lazım. Ben kararı doğru buluyorum. Bu ay büyük ihtimalle meclise girecek ve doğru bir karar olduğuna inanıyorum.